Bozarsan 61 günü yersin. Evet. İsmet söylüyor. Selamun aleyküm hocam. Kur'an'a abdestsiz ellemek mi günah yoksa Kur'an'ı abdestsiz okumak mı günah? Hiçbiri günah değil. Hiçbiri günah değil. Hocam şimdi sapıttı. Allah-u Teala ayet-i kerimesinde siz buna abdestsiz yaklaşmayın diyor. E peki hocam şimdi sen böyle söylüyorsun. Bu nasıl oldu? Bir insanın abdestlisi demesi, abdestlisi illa namaz abdesti mi alacağım? Bu gusül abdestidir. Peki şimdi soruyorum size. Hocaların size söylediğine bakma. Biz mantık ve dinimizin aslını size söylüyorum. Dinimizin aslını. Ha, sen nasıl kabul ediyorsun et. Namaz abdesti olmayıp da gusül abdesti ile gezen bir insan temiz midir, pis midir? Ben söyleyeyim, temizdir. Temizdir. Gusül abdestini almış çünkü temiz bir insan. Cünüplükten kurtulmuştur. Temizse siz buna pis yaklaşmayın yani abdestli yaklaşın dediği zaman budur. Ben temizim. Kur'an-ı Kerim'i tutarım. İstersem de içimden okurum. Takva yönünden abdest alıp da okumak eftaldir. Niye? Saygı bakımından. Daha fazla faziletlidir takvadan. Kur'an-ı Kerim'i abdestsiz okurum. Abdestsiz tutar bir yere koyabilirim. Ama okumaya gelince ona o saygıdan abdest alıp okumamda yarar var. Ben bunu abdestsiz okumam. Namaz abdestsiz okumam. Namaz abdestsiz okumam. Niye? Namaz kılarken nasıl abdest alıyorsam, Allah'ın huzuruna çıkıyorsam, Kur'an-ı Kerim'i de okuduğum zaman Allah'ın huzurundayım, Rabbimle konuşuyorum. O zaman namaz abdesti alıp okuyacağım. Ama abdestsiz içimden okurum. Abdestsiz de Kur'an-ı Kerim'i alır bir yere korum. Abdestsiz dediğim zaman bak cünüp olarak değil ha. Namaz abdestsiz. Alırım bir yere korum. Evet.